Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ziraat Teknikeri Mehmet İnan. Kanalıma hoş geldiniz. Bakımı bizde olan dört dönümlük bir nar parselimiz var. Ee, onda hastalık ve zararlı kontrol yapıyoruz. Dikkatimizi çeken şey e, meyvenin e, irili ve ufaklı gelişim göstermesi ve bazı meyvelerde çatlama sorunu var. Bunun sebebi sulama sisteminin e, düzenli çalışmaması. Damlatıcılar tıkanmış, e, ana boru tıkanmış e, ve e, bitkiyi su alamıyor, iyi sulanmıyor. E, çözüm olarak arkadaşlar e, damla sulama sisteminin e, sökülüp e, yenisinin e, takılması, yapılması e, böyle karar aldık. E, ve bunu e, yaparken e, video hazırladık sizler için. E, iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Damlama sistemini yenileyeceğimiz alan dört dönüm kadar bir yer. Eni kırk metre, boyu ise yüz metre falan arkadaşlar. Dikdörtgen şekilli bir alan. Öncelikle ana boruyu döşemek için e, kanal açıyoruz. Bu kanalın e, derinliği e, elli ile yetmiş santim arasında e, olması gerekiyor. E, neden elli ile yetmiş santim arasında? Daha derine gömdüğümüz zaman e, boruda bir kaçak olduğu zaman, patlak olduğu zaman, sızdırma olduğu zaman e, kazıp e, tamiratını yapmamız için e, uygun bir derinlikte olması lazım. Fazla derin olduğunda sıkıntı oluyor arkadaşlar. Yüzeye de çok yakın olmaması gerekiyor. E, traktör e, işleri oluyor bahçede. Hasat olsun, araçlar giriyor çıkıyor. İlaçlamada traktör giriyor çıkıyor. E, sürümde traktör giriyor çıkıyor. Fazla yüzeyde olursa e, traktör tepelediği zaman, araçlar tepelediği zaman e, ana boruya zarar verebilir. Onun için e, en ideali elli ile yetmiş santim e, arası. dört dönüm alana ne kadar malzeme gitti ve kullandığımız malzemenin özelliklerinden biraz bahsedelim. kırk metre e, boyunda altı A türlük, e, altı bar basınca dayanan e, altmış üçlük e, kangal boru arkadaşlar. E, bahçemiz on sıradan meydana geliyor. on sıradan meydana geldiği için her bir sıranın uzunluğu yüz metre. E, her bir sıradan iki hortum gidiyor. Sağlı sollu iki yüz metre, on e, sıra iki bin metre damlatıcı hortum.
iki adet vana, biri tahliye, biri de bağlantı vanası, yani parsel vanası. E, iki tane dirsek, kırk adet de nipel kullandık arkadaşlar. Nipeller ana boruyla ara hortumları birleştirmeye ve ara hortumlarla damlatıcı hortumları birleştirmeye kullanıldı arkadaşlar. Giden malzeme bu kadar arkadaşlar. Şimdi sistemin nasıl yapıldığından bahsedelim. Bir de e, kullandığımız malzemeleri tanıtmış oluruz arkadaşlar.
Bir başka parça var arkadaşlar. <clears throat> Damlatıcı hortumla ana boru arasında birleştirme köprü vazifesi gören ara boru arkadaşlar. İki tarafına nipel takılıyor. Bu nipeller e, ana boruyla damlatıcı boruları e, monte etmek için yaklaşık bir metre boyunda <clears throat> deliksiz bir hortum. E, toprağın altından başlıyor ana borudan damlatıcıya kadar olan kısımda yer alıyor. Böyle bir e, parça arkadaşlar. Nipellerden oluşmuş. İki tarafı nipelle. Yani bağlantı vazifesi gören e, eleman nipel. Bakın görüyorsunuz takılmış hali.
Pul, pul gibi bir şey lazım.
Sıra geldi arkadaşlar bu e, parçaları monte etmeye, birleştirmeye. Öncelikle ana boruya matkapla e, bu nipellerin geçebileceği şekilde deliklerimizi deliyoruz. Delikleri deldikten sonra matkap yardımıyla delikleri deldikten sonra bunlara kauçuk contalar takıyoruz.
Ötekinde de.
Contaları e, taktığımız deliklere nipellerimizi yerleştiriyoruz.
Ya değil. Geçeyim istersen dele dele gidiyor.
E, monte ediyoruz. Takarken dikkat ediyoruz. İçine çöp e, ya da toprak, pislik girmeyecek.
Gel git vallahi.
Girerse tıkanmalara sebep oluyor. Böylelikle ara borularımızı ana boruya e, montalıyoruz. Sıra hizalarına. Tabi ona da dikkat etmek gerekiyor. Bahsettiğim çöp, toprak bunlar arkadaşlar. Bunların girmemesine dikkat etmek lazım. Eğer girerse suyu verdikten sonra tahliye vanasını açıp bu çamurların tahliyesine e, yapıyoruz. Yani tıkanmalara sebep olur. Bakın e, ağaçların hizasına denk geliyor. Ağaçların hemen dibinden çıkıyor. İki adet boru. Gerekirse iki, gerekirse üç. Duruma göre, ağacın yapısına göre ayarlamış oluyoruz. Bu büyüklükteki bir ağaca iki tane yetiyor. En sona kadar deliyoruz. Ondan sonra artık yavaş yavaş üstünü kapatacağız.
Bütün deliklerimizi e, deldik. Bütün ara borularımızı taktık. Bakın görüyorsunuz en sona tahliye vanasına kadar, yani en son sıraya kadar şu şekilde taktık arkadaşlar. Sıra geldi kapatmaya. Bu ara borular zarar görmeyecek şekilde, ara borular zarar görmeyecek şekilde, ana boru zarar görmeyecek şekilde kepçeyle, kürek ile, yani işçiler yardımıyla kapatılacak arkadaşlar. Şu an kapatılmış halde görüyorsunuz bakın. İki tane hortumumuz katlanmadan ağacın dibinden çıkıyor. Az önce taktığımız ara borular. Artık bundan sonra e, bundan sonra damlatıcı hortumları monte etme kaldı. Yani görüyorsunuz biraz aydınlık hava. Tam görünmüyor ama şu şekilde bakın iki tane boru çıkmış ağaç hizasından. Damlatıcı hortum takılacak ve işlem tamamlanacak arkadaşlar. Ara boruları nipel yardımıyla damlatıcı hortumlara montalıyoruz, birleştiriyoruz. Ağacın solundan sağından iki hortumumuzu götürüyoruz, damlama hortumumuzu. Ee, damlama sistemimiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu tarz videoların devamı için e, kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi tatiller. Hoşça kalın arkadaşlar.